Ormanlar kime hizmet ediyor? Önce dış güçler, sonra iç mihraklar. İki günde iki hamle. Türkiye'nin düşmanları bu defa neyin peşinde? Ağaçlar ajanlık yapabilir mi? Uyurgezer yine büyük bir oyunu bozuyor. Ama bu kez çok büyük bir oyunu. Bu hafta ülkemiz üzerinde oynanan oyunlar konusunda çok yoğun geçiyor. Gün geçmiyor ki başka bir oyunla karşı karşıya kalmayalım. Bu kez eş zamanlı, güdümlü ve paralel bağlantılı bir oyun sergileniyor. Aynı anda hem dış güçler hem iç mihraklar harekete geçtiler. Her zamanki gibi hedefteki ülke Türkiye. Bu seferki bahaneleri ise orman, ağaç, doğa, çevre. Altı Akdeniz ülkesi çok gizli bir toplantı yapmış, çok gizli şeyler konuşmuşlar. Biliyorsunuz dünyanın neresinde olursa olsun bir gizli toplantı yapılıyorsa bunun iki ana özelliği vardır. Birincisi, bu gizli toplantı mutlaka Türkiye ile alakalıdır. İkincisi, nerede olursa olsun, ne kadar gizli olursa olsun bir toplantı yapılıyorsa biz o toplantıda neler konuşulduğunu mutlaka biliriz, bizden kaçmaz. İşte altı Akdeniz ülkesi Hırvatistan, İtalya, Malta, Portekiz, Slovenya ve Yunanistan devlet başkanları bir araya gelmişler. Akdeniz için çağrı başlıklı ortak bir bildiride iklim krizinin artık olağanüstü bir hal durumuna dönüştüğünü belirtmişler. Dikkatinizi çekiyorum, olağanüstü hal diyerek kime ne mesaj gönderiyorlar acaba? Bildiride Avrupa Birliği'ne, diğer Akdeniz ülkelerine ve uluslararası topluma bu konuyu siyasi gündemlerinin üst sıralarında tutmaları çağrısında bulunulmuş. Ne kadar gizli ve ne kadar tehlikeli bir bildiri olduğunun farkında mısınız? Diğer Akdeniz ülkeleri diyerek kimi kastettiklerini biz çok iyi biliyoruz. Türkiye'ye nasıl engel oluruz diye düşünmüşler, taşınmışlar ve bula bula bunu bulmuşlar. Orman yangınları. Akbelen Ormanı üzerinden ülkemizi karıştırmak ve ekonomik şahlanışımızın önüne geçmek isteyen malum odaklar, millet olarak gösterdiğimiz kararlılığın karşısında tam diz çöküyorlardı ki işte bu büyük hamle geldi. Türkiye madenleri çıkaramasın diye ellerinden geleni yapıyorlar. E Lozan'da bittiği için şimdi bu bahaneyi kullanacaklar. Doğayı koruyalım, küresel ısınma var, iklim felaketi. Biz bunları yemeyiz. Biz bunları yemeyiz. İçerideki ajanlarını ve kullanılmaya müsait doğa severleri, vatansever, masum, pırlanta gibi maden şirketlerine engel olmak için harekete geçiren kirli odaklar bu işe yaramayınca bu sefer uzaktan kumandalı muhalefete direktif vermişler ve bu da ortaya çıktı. Tek dertlerine şu gördüğünüz muhteşem, mükemmel, iç açıcı, harikulade manzaraya engel olmaya çalışıyorlar.
Güya ormanları koruyacaklar ama dertleri çok farklı. Ve muhalefet de her zaman olduğu gibi milli menfaatlerimize değil dış güçlerin iğrenç planlarına hizmet etti ve meclisi olağanüstü toplantıya çağırdı. Maalesef hala muhalefetin elinde böyle bir güç var. Meclisi kirli emellerine alet ediyorlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zamandan beri orman için, doğa için, çevre için toplanıyor? Meclisin tek vazifesi ülkede demokrasi olmadığını iddia edenleri susturmak için orada dimdik dağlar gibi durmaktır. Meclisin varlık amacı var olmaktır. Milletin vekillerinin millete hizmet etmesine mani olmak için meclisi olağanüstü toplantıya çağırmak da yani ne bileyim çok büyük bir terbiyesizlik. Güya doğayı koruma amacı taşıyan bu hamlenin altında yatan kötü niyetin farkında değiliz sanıyorlar. Bizim aklımızla dalga geçmeyin. Sanki biz ağaç sevmiyoruz. Ya ağaç sevmesek kaçak Aksaray'ın bahçesine Almanya'dan ithal iki yüz seksen tır ağaç getirttirir miydik? Sırf ağaç sevgisi için hiçbir masraftan kaçınmıyoruz. Milyonlarca euro harcıyoruz gördüğünüz gibi. Bu sayede de Gezi kalkışmasının finansörü olan Almanya'yı dize getiriyoruz. Bu mükemmel zeka karşısında bütün dünyanın diz çökmesi sizce de normal değil mi? Tıpkı on beş Temmuz'un finansörü olan Birleşik Arap Emirlikleri'nden de birkaç milyar dolar borç alarak on beş Temmuz'un intikamını aldığımızı herhalde biliyorsunuzdur yani. Şimdi düşünsünler dursunlar. Bunlar borcunu öder mi ödemez mi diye. Biz adamı böyle yaparız. Borç yiğidin kamçısı olduğu için şu an kamçımızla bütün dünyayı kamçılıyoruz. Hamdolsun. Türkiye'nin büyümesine mani olmak için üç bin beş yüz yıl önce dağ taşı orman yapılan bir coğrafyadan bahsediyoruz. Şimdi ne zaman bir maden çıkaracak olsak doğaya saygılı ol Türkiye, ağaçları kesme Türkiye, denizleri kirletme Türkiye, yaylaları katletme Türkiye, yok insan hakları, yok demokrasi, yok eşitlik, yok kadın hakları, yok işkence yapma, yok efendim bebekleri cezaevine atma. E biz nasıl büyüyeceğiz? Biz nasıl şahlanacağız? Geçenki videoda buralar eskiden hep çöldü dediğim için beni yalancılıkla suçlayan ve Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde Anadolu uçtan uca hep ormandı dediğini hatırlatanlar oldu. Her fikre saygım var elbette yani. Ama ben yine de her ihtimale karşı Emniyet Genel Müdürü'ne bildirdim. Bir bakalım bakalım bu yazılanlar gerçekten saygı duymamız gereken bir fikir mi değil mi diye. Sonuçta Evliya Çelebi dediğimiz şahsın küreselciler tarafından fonlanan bir vlogger olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Eskiden buralar hep çöldü. O eski güzel günlere kavuştuğumuzda çok büyük, çok mükemmel bir ülke olacağız. Kesilen her ağaç gelişen Türkiye demek. Beton dökülen her sahil Dış güçlerin presinden, pençesinden kurtulan Türkiye demektir. Hatırlayın Hasankeyf için koparılan yaygarayı. Neymiş? Hasankeyf dünya, kültür, insanlık, tarih bilmem ne mirasıymış da Hasankeyf'te on bin küsür yıllık insanlık tarihi varmış da falan filan. O mağaralara, o insanların ta bugünler düşünülerek sırf biz baraj yapamayalım diye yerleştirildiği kadim gizli metinlerde geçmektedir. Takriben on yedi bin sekiz yüz altmış beş yıllık bir plan nasıl bozuluyormuş tüm dünyaya gösterdik. Betonu döktük ve çıldırttık. Ilısu Barajı su tutmaya başladıktan sonra ülkemizin nasıl şahlandığını, ekonomimizin nasıl iyi bir noktaya geldiğini hep beraber gördük değil mi? İşte böyle böyle aşacağız bütün engelleri. Şimdi önümüzde son bir engel kaldı. Demokrasi. Sürekli demokrasiyi bahane ederek ülkemizin iç işlerine karışıyorlar. Muhalefeti kendi emellerine hizmet ettiriyorlar. Belki de artık bu boyunduruktan kurtulmamızın vakti gelmiş de geçiyordur bile. iki bin on sekizde tek adam yönetimine geçtikten sonra Türkiye'de kötüye giden tek bir şey gösterebilir misiniz? Gösteremezsiniz, gösteremediniz, gösteremeyeceksiniz. Ekonomiden eğitime, hukuktan sağlığa kadar her alanda mükemmel durumdayız. Depremden sonraki ilk bir hafta tek adam yönetimi sayesinde nasıl mükemmel bir performans sergiledik gördünüz değil mi? Düşünsenize, sivil toplum, kuvvetler ayrılığı, bağımsız medya, etkili muhalefet gibi lüzumsuz detaylar olsaydı, ayak bağı olsaydı depremzedeler kim bilir ne kadar zor durumda kalırlardı. Demokrasiden uzaklaştıkça büyüyen bir Türkiye. E, tabii bunu gören dış güçler de sürekli demokratik endişeler, iç huzursuzlukları, kaygılanmalar, dertlenmeler yaşıyorlar. Demokratik karın ağrılarının asıl sebebini biz çok iyi biliyoruz. E zaten muhalefette seçim kazanamıyor. Denediler, olmadı. Bu tatsız rekabeti daha da uzatıp insanların da umutlarıyla oynamayalım, canlarını sıkmayalım. Ha bir de israf haramdır, bir sürü para gidiyor filan. Demokrasi varmış gibi yapılan bir tek seçimler kaldı. Ondan da kurtulursak dış güçlerin son ipi de kopacak. Prangalarından kurtulan Türkiye bayır aşağı koşuşunu sürdürecek. Ve bu önlenemez yükselişimizin fon müziği ise motorlu testere ve beton mikseri sesi olacak. Bu iki güzel ses diğer bütün lüzumsuz sesleri bastıracak ve hep beraber batacağız. Ee, batacağız değil, ha, bakacağız. Bakacağız olacak o. Hep beraber bakacağız müstakbel güzel günlere. Bakacağız.